Keşfettin Mi kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber adımıza hangi banka hesaplarının olduğunu hep beraber inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeden isterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle E-Devlet sistemimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra buradaki arama butonundan BDDK yazmamız yeterlidir. Hemen en üst kısımda mevduat, katılım fonu hesabı bulunan banka sorgulama, bankacılık düzenleme ve denetleme kurumu yazan kısma tıklayalım. Buraya tıkladığımızda böyle bir sayfayla karşılaşıyoruz. Bu sayfada hemen aşağıda yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum butonu var. Biz bu butonu işaretleyelim. Daha sonra devam et butonuna tıklayalım. Bu sayfaya geldiğimizde arkadaşlar hemen üst kısımda TC kimlik numaramız ve adımız soyadımız yer alacaktır. Aşağıda da adımıza açılmış olan banka hesapları yer alacaktır. Adımıza açılmış banka hesapları bunlardır, siz de gördüğünüz gibi. Bu şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.